Selam gençler, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Çünkü ben biraz kötüyüm. Nedenine gelirse geçen videodan geçen video baya kötü olmuş. Yani video iyi ama yukarı aşağısını biraz ayarlayamamışım, enini boyunu. O yüzden biraz yani geri dönüş olarak böyle bir video attığım için ben de üzgünüm. O yüzden bu videoyla arayı kapatacağım ve bunun şerefine bir tane efsanevi kostüm çekeceğim yan hesabıma. Orijinal hesabım bildiğiniz gibi daha üç dört gün bana var. Bana açılınca ona devam edeceğiz. Hemen uzatmadan şöyle bir efsanevi kostümlerimize gelelim. Şöyle bir bakalım neler var neler. Evet, Colt falan var, Bo var. Arkadaşlar ben buradan Mecha Colt'u alacağım. Yani diğerlerine göre bana göre daha iyi, daha güzel geliyor. Hem de Colt'u diğer hesap açılana kadar bir K yapmış oluruz. Emzi yaptım zaten. Hemen bekletmeden alıyorum. üç, iki, bir ve bastım. Evet, efsanevi kostümümüz yan hesabımıza hayırlı uğurlu olsun. Devam diyoruz. Bütün pinleri geldi. O pinler bayağı iyiymiş yalnız. Çok iyi. Geçiyoruz hemen. Hemen bir koltuğu seçelim. Birkaç el oynayalım. Bakalım kostümümüz nasıl duruyor. O efsanevi yalnız ama kostüm harbiden çok güzel. Yani isminin hakkını veriyor. Evet, hemen bir randomlarla yine bir başlayalım bakalım savaş topu. Hem kostümümüzü görelim. Hem de bakalım nasıl random atacak. Derken ne attı karşıya? Willow Case attı. Bizim takımda neler var? Kenji çok iyi. Hemen bir wind. Evet, bizim Kenji A F K. Çok iyisin Kenji. Hemen şöyle sağa doğru bir oynayayım şunun üstüne doğru. Oo, yalnız kostüm bayağı iyi ya. Bayağı iyi de şunu tutmamız lazım. Tamam, çok iyi. Şöyle bir ulti salladım oraya. Ulti çok saçma gitti. Neyse, Allah'tan Gray yanlış şey almış da. Oo, Kenji oyuna döndün. Dostum yalnız sen onu yapamazsın. Tamam, ben sekiz K'yım da benim orijinal hesap seksen altı K bro. Onu bir söyleyeyim sana. Evet, şöyle şöyle ultinin üstüne bir otur dostum sen. Devam, let's go. Kenji, evet. Bravo Kenji sana. Tebrik ediyoruz seni. Çok iyisin. Bro. Geliyorum dostum, iki kişi kazanacağız bu oyunu. Sakin ol sadece. Tamam. Bir dakika, öldü o. Evet, Kenji tekrardan oyuna dönüyormuş gibi yaptı ama dönmedi. Bu da ultinin üstüne çökmeye çalışacak büyük ihtimalle. Neyse, gitmedi. İyi, devam. Evet. Şöyle ölmezsin sen, çok iyi. Tamam, devam. Çok iyisiniz. Şunu kestim ben böyle. Bu arada topu yanlışlıkla attım. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir dakika. Şöyle kırdım burayı. Şuradan bir gol gelir mi? Allah kahretmesin ya. Dedim şeyden atayım da atamadım.
Önüm çok kalabalıktı. Mübarek iki, iki kişi oynadığımız için ancak bu kadar oldu. Neyse devam. Moral bozmak yok. Kostümümüz de bu arada bayağı iyi yani, almak isterseniz falan öneririm kostümü. Bayağı iyi kostümümüz. Evet, Kenji oyuna başladıktan sonra biraz ileri atak oynamaya başladık. Bakalım. Evet, sol sağ yapıyorlar. Şöyle Willow'a vurmaya çalıştım, değmedi. Dostum sen şöyle... Oo. Atışlarımız değmiyor adama. Enteresan. Nasıl bir hile açtıysa artık. Şuna bak bak. Adamın dibinde adama vuramıyorum. Fark ettiniz mi? Fark ettiniz değil mi? Adamın dibinde adama vuramadım. Oyunda bu aralar acayip hile çoğalmış yani gerçekten. Bunlarla da kafayı yememenizi tavsiye ederim. Bizim adam ne yapıyorlar? Attın mı? Ne yapıyorsun dostum? Bu arada maç uzatmalara gitti. Dostum sen şöyle bir ölseydin çok iyi olurdu da bir saniye. Şöyle bir ulti salladım buraya. Evet. Let's go. Benim canım çok az. Bir dakika. Biraz canımızı toparlayalım. Evet girdim. Grey ulti atarsan öldün. Sana söyleyeyim onu baştan. Öyle hatalar yapma yani. Bir dakika şöyle biraz oyuna fokuslanacağım. Tamam ultimizi de şöyle bir ulti salladım. Çok iyi. Onu da alır mıyız? Aldık onu da. Atar mısın dostum şuraya? Çok iyi. Let's go. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kostüm çok güzel. Çok harika. Bu arada yetmiş k hasar çıkarmışız. altı iki. Kenji seni de tebrik ederim bu arada. Çok iyiydin. Kostüm gerçekten harika ama dur şunun emojilerini falan da ayarlayalım. O şekilde girelim. Şimdi birincisine ne katalım? Bunu katalım. İkincisine bu olsun. Üçüncüye ne katalım? Üçüncü de şu olsun. Let's go. İkinci oyuna geçelim. Bakalım nasılmış. Arkadaşlar bu arada abone olup like atalım sizden ricam. Ee, bunu her videoda söylememe gerek yok. Herhangi bir videoma yüz like'ın üzerinde like gelirse eğer bir tane Brawl Pass vereceğim. Onu söyleyeyim. Bu arada Lily aksesuar attı. Bu ne? Lily. Gel dostum gel. Gel aynen. Allah seni kahretmesin ya. Nasıl attın onu oradan? I Q. Bu geçen ayki Kenji midir? Nedir bu? Evet çok güzel hasar yedik bu arada. Bir dakika. Oo, sen bizi böyle... Allah'ım ya. Lily çıkacak. Lily neredesin? Bir dakika benim canım çok az. Tamam Lily öldü. Atar mıyız buradan? Atar mıyız? Attık. Çok iyi. Let's go.
Şimdi bu Lili'ye dikkat etmemiz lazım. Karşının kompu iyi bu arada bize göre. Bu bizim yanımızdaki adam ne? Surge müdür? Nedir bu? Ondan mı kazanamıyoruz? Aynen, Surge yüzünden gitti oyun maalesef. Adam da şekilli şukullu attı. Aferin sana, bravo. Seni bir alkışlayalım. Çok iyi oynadın bu oyunu. üç üç gitmiş I Q. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar, dediğim gibi. Bunlarla artık böyle baş edeceğiz. Ama efsanevi kostümümüz de yakıyor. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Çok güzel. Atışları falan harika yani. Şöyle. Dostum sen geleceksin mi yoksa orada daha namaz mı kılacaksın? Ne yapacaksın? Tamam, bu öldü. Ölmedi gerizekalı. Ulti salladım onu, ölür o. Git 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 git, hiç heyecan yapma. Tamam atarsın, bıraktım sana da. Güzel. Şöyle. Dynamike alamadık. Bunlar ne yapmış? Şöyle Dynamike'ı kestik orada, güzel. Bunlar sağdan falan filan geliyorlar bir şekilde de bu gerizekalı atamayacak bunu. Dur ben yukarı doğru açalım. Tamam. Evet. Şöyle attım. Ah be. Tuttu. Neyse dur bakalım şunun üstüne oynayalım. Bu ne yapmaya çalışıyor? Çok iyisin dostum. Dostum öldün. Şimdi şöyle bir hemen şey basalım. Bırak neyse tutsaydı. Oo, çok iyi attık. Adam da zannetti girmeyecek herhalde. Ondan dolayı şey yaptı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kostümümüz bu şekildeydi. Winlerimizi de aldık. Videoya like atıp beğenmeyi unutmayalım. Abone olalım. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Yarın akşamki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.